Selamlar kızlar. Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün bir okula dönüş videosuyla sizlerle beraberim. Bu video bir kırtasiye alışverişi videosu. Normalde benim kanalımda çok fazla görmeyeceğiniz tarzda bir video. Ama okula dönüş başlığı altında böyle bir video çekebileceğimi düşündüm. Şöyle hemen başlamak istiyorum artık kızlar. Çok mu uzattım? <laughs> Ne yaptım? Şöyle küçük parçalarla başlayayım arkadaşlar. Şöyle silgim var. Fiyatlarını söylemem gerekirse bu silgiyi 50 kuruşa, bu kalemi 2,5 liraya, şu iki kalemi 50 kuruştan 1 liraya aldım. Şu Karetta marka renkli kalemlerim birer lira hepsi. Şu beyaz kalemimi 3,5 liraya aldım. Bu da Faber-Castell'in sanırım 3 liraya falan aldım bunu da. Evet, hemen devam ediyorum. Bir diğer ürünüm şöyle minik renkli postitler. Bunu zaten yani hepimiz kullanıyoruz aslında bence. Okuduğunuz kitaplarda beğendiğiniz yerleri işaretlemek için ya da ders çalışırken önemli yerleri belirtmek için ya da çözemediğiniz soruların olduğu sayfayı belirtmek için gayet kullanışlı ürünler. Ben çok seviyorum. Sürekli kullanıyorum. Bundan da bir tane daha aldım. Bir diğer ürünüm de bu zımba ve onun iki tane şöyle teli. Ben genelde çok fazla deftere not tutmuyorum. Genelde kağıtlara not tutan bir insanım. O yüzden zımba benim için çok önemli bir parça. Bu zımbayı ve iki telini sanırım hepsini 5 liraya almıştım. Bir diğer ürünüm yine şöyle Memo'nun şu postitlerinden. Yeşil renkli. Bunların boyutları biraz büyük olduğu için aslında çok fazla kullanmıyorum. Kitaplarımda yazıların üstünü kapatıyor özellikle. O yüzden kullanmıyorum. Ama defterlerde hani deftere hareket, renk kazandırmak istediğim zamanlarda kullanıyorum bunları. Bir tane de şöyle aşık olduğum, favorim olan bu Faber-Castell'in kalem, bu şeyi sıvı düzeltme kalemi. Ya ben bunlara gerçekten bayılıyorum. Hani bu fırçalı daksil olayını pek sevmiyorum açıkçası. Hani aç fırçayı aç sür falan bana zor geliyor. Bu kalemle böyle hani yazar gibi yine yanlış yaptığım yerlerin üstünden geçiyorum. Çok güzel bir ürün. Şöyle ucunu da size göstereyim isterseniz.
Şöyle bir ucu var. Yani kalem uçlu. Bildiğiniz kalemin daksil hali. Bu da güzel bir ürün açıkçası kızlar. Diğer ürünüme geçiyorum. Bunlar bakayım. Mai markasının sanırım. Renkli fotokopi kağıtları. Ya bu kağıtlara ben bayılıyorum <laughs> arkadaşlar. Notlarımı genelde bu kağıtlarla tutuyorum. Renkli, ders çalışırken insanın içi açılıyor açıkçası. Düz, beyaz, renksiz kağıtlardansa ders çalışırken özellikle bu renkli kağıtları ben kullanmayı çok seviyorum. Bunları gerçekten sürekli alıyorum. Bunların içinde 25'er tane var. 5 renkten oluşuyor. Pembe, yeşil, sarı, turuncu falan var galiba. Güzel ürünler sürekli kullanıyorum. Bir diğer ürünüm de bu benim doğa dostu defterlerimden bir diğeri. Bunu yeni aldım. Böyle doğa dostu defterleri çok seviyorum. Üzerinde de böyle tatlı tatlı sözler oluyor genelde. Bunda da beni olduğum gibi sev yazıyor. Şöyle göstereyim. 100 yaprak kareli bir defter. Şöyle kareli, içindeki sayfalarda sarı renk tabii kapağına uygun olarak. Zaten doğa dostu ürünler genelde bu sarı renklerde oluyor. Bir diğer ürünüm bu defterim. Yine bu da spiralli ama bu sefer üstten spiralli. Ben bu üstten spiral olayını da seviyorum aslında. Neden? Çünkü böyle not alırken hani alt alta yazmak böyle yan yana yazmaktan daha kolay geliyor bana. Hani iki defter, yani iki defter demişim, iki sayfa böyle yan yana yazmak bana çok fazla hoş gelmiyor açıkçası. O yüzden genelde bunları kullanıyorum. Bu da böyle kareli. Bu da böyle bir ürün. Bu defterlerin fiyatlarını hatırlamıyorum kızlar. O yüzden söylemedim. Bir de şöyle iki tane dosyam var. Notlarımı koymak için aldım bunları da. Bunlar da birer liraydı sanırım. Biri mavi beyaz, biri şöyle şeffaf. Yine bir dosya ama bu biraz daha büyük, böyle kilitli falan bir yapıda. İçinde bölmeleri var derslere göre ayırmak için bu dosyayı. Bu da güzel bir ürün ama fiyatını hiç hatırlamıyorum. Ve son ürünüm, bayılarak kullandığım bu sekreterliğim. Gerçekten hani bu olmasa ne yapardım, nasıl not tutardım bilmiyorum gerçekten kızlar. Böyle kapaklı bir mekanizması var. Kağıtlarınızı buraya tutturuyorsunuz. Buraya not alıyorsunuz kağıtlarınızın üzerine ve kapatıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Gayet güzel. Şurada da bir tane bölmesi var hatta böyle. Şey yapmanız için tuttuğunuz notları buradan eğer Alıp diğer sayfaya geçecekseniz buraya koymanız için. Gayet güzel yani. Ben beğeniyorum, çok seviyorum, çok severek kullanıyorum bu sekreterlikleri. Gerçekten bayılıyorum. Şöyle alışkanlığım oldu artık, tüm ürünlerimi ekrana koyayım sizler için. Şöyle kızlar. Şöyle. Kalemler, kalemler, kalemler. En çok da kalem almışım tabii her zamanki gibi. Evet, benim bugünlük okula dönüş videom bu kadardı kızlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu izledikten sonra beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.